Kutuplar dediğimizde çok ekstrem noktalardan bahsediyoruz. Milyon kilometre kare. Yani yine Türkiye'yi 17 kat büyüttüğümüzde Antarktika kıtasının büyüklüğüne ulaşabiliyoruz. Nasıl insan bedeninin yaklaşık 3'te 2'si sudan oluşuyorsa, evet, dünyanın bedeninin de yaklaşık 3'te 2'si sularla kaplı. Başlatan akıntı derinlerden akarak hem yüzeydeki besini deniz tabanına taşıyor, çok ciddi bir ekosistemi besliyor. Atmosfere gönderilen ısı olmazsa ne olur? Biz atmosferin soğuk hava etkisi altında kalır ve buz çağı yaşarız sürekli. Şu an Arktik'te 3'te 1 deniz buzu kayboldu diye biz şu an bu ekstremleri yaşıyoruz. Ne? Ve bizim buradan atacağımız Marmara'dan, Ege'den, Akdeniz'den, Karadeniz'den nereden olursa olsun atacağımız bir çöp gidecek Arktik'te bulacak kendini. Çünkü akıntılar, bu akıntı özellikle okyanus akıntıları, kuzeyden başlayan akıntı 1000 yıl dolaşıp bütün okyanusları tekrar başladığı noktaya geri dönüyor. Yani bu çalışmaları bizler de yapıyoruz ve hatta dünya ülkeleri tarafından çok olumlu geri dönüşler aldığımız noktaya geldik. Bunlar bizler için çok büyük bir gurur. Ülkelerimize giren 70'e yakın çok ciddi ve kaliteli dergilerde bilimsel yayınlara Türk bilim insanları da imza attı.